Yine Ayşe'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Yine Müslim'in diğer bir rivayetinde sabah namazından önce kılınan iki rekat bana bütün dünyadan daha sevimlidir. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazının farzından önceki 4 rekat ile sabah namazının farzından önceki kılmış olduğu iki rekatı hiç terk etmezdi. Abdullah İbni Muğaffel, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ezan ve kâmet arasında namaz vardır. Her ezan ve kâmet arasında namaz vardır. Her ezan ve kâmet arasında namaz vardır buyurdular. Üçüncüsünde kılmak isteyenler için dedi. İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte öğle namazından önce iki, öğle namazından sonra iki, cumadan sonra iki, akşam namazından sonra iki rekat, yatsı namazından sonra iki rekat namaz kıldım. Farz namazların öncesi ve sonrası kılınan sünnetler ve fazileti. Müminlerin annesi Ümmü Habibe Ramle binti Ebu Süfyan, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim dedi. Müslüman bir kimse farzdan başka nafile olarak her gün Allah rızası için 12 rekat namaz kılarsa Allah ona cennette bir köşk yapar veya ona cennette bir köşk yapılır. Bera'dan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kılarken yüzünü bize döndüğünde sağ tarafına döndüğü için onun sağ tarafında olmayı arzu ederdik. Bir kere bize döndüğünde şöyle buyurduğunu işittim. Rabbim kullarını bir araya toplayacağın gün beni azabından koru. Ayşe'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah safların sağ taraflarında bulunan kimselere rahmet eder. Melekler de dua ederler. Yine Enes'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ön safı tamamlayınız. Sonra arkadaki safı oluşturunuz. Boş yer kalırsa son safta kalsın.
Enes'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saflarınızı sık ve birbirinize yakın tutunuz. Boyunlarınızı da bir hizaya getiriniz. Canımı elinde tutan Allah'a yemin olsun ki şüphesiz ben safların açık yerlerinden şeytanın siyah kuzu gibi girdiğini görüyorum. İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saflarınızı düzgün tutunuz. Omuzlarınız ayrı hizada olsun. Saf arasındaki boşlukları doldurunuz. Saf düzeni için elinizden tutup çeken kardeşlerinize yumuşak davranınız. Şeytanın sokulabileceği boşluklar bırakmayınız. Kim bir saftaki boşluğu doldurup kopukluğu önlerse Allah ona rahmetini ulaştırır. Kim de boşluk bırakarak bir safı kesintiye uğratırsa Allah da ona rahmetini keser. Bera İbni Azib, Allah ondan razı olsun, rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göğüslerimize ve omuzlarımıza dokunarak baştan başa safların arasında dolaşır ve şöyle buyururdu. Saflarda karışık durumda ileri geri durmayınız. Sonra kalplerinizde farklılaşır, değişik düşünce ve görüşlere sahip olursunuz. Ve şöyle söylerdi. İlk saflarda bulunan kimselere Allah rahmet, melekler de dua ederler. Numan İbni Beşir'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittiği rivayet edilmiştir. Ya saflarınızı düzgün tutarsınız ya da Allah yönlerinizi başka başka taraflara çevirir. Müslim'in diğer bir rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okları düzeltir gibi saflarımızı düzeltirdi. Bizi alıştırıncaya kadar böyle devam etti. Bir gün namaza çıktı, tekbir almak üzereyken içimizden birinin göğsünün dışarı çıktığını görünce şöyle buyurdu. Ey Allah'ın kulları, saflarınızı düzeltiniz. Yoksa Allah yüzlerinizi ve yönlerinizi ayrı ayrı yönlere çevirir de sizi birbirinize düşman eder. Müslim'in diğer bir rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okları düzeltir gibi saflarımızı düzeltirdi. Bizi alıştırıncaya kadar böyle devam etti. Bir gün namaza çıktı, tekbir almak üzereyken içimizden birinin göğsünün dışarı çıktığını görünce şöyle buyurdu. Ey Allah'ın kulları, saflarınızı düzeltiniz. Yoksa Allah yüzlerinizi ve yönlerinizi ayrı ayrı yönlere çevirir de sizi birbirinize düşman eder. Yine Enes, Allah ondan razı olsun, rivayet olunmuştur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında namaz kılmak için kâmet getirilmişti. O bize yüzünü döndü ve şöyle buyurdu. Saflarınızı doğru ve dümdüz tutunuz ve birbirinize sımsıkı yapışınız. Zira ben sizi arkamdan da görüyorum. Buhari'nin başka bir rivayetinde her birimiz omzunu arkadaşının omzuna, ayağını arkadaşının ayağına yapıştırdı demiştir.
Enes'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saflarınızı düz tutunuz. Zira safların düz olması namazın tamam olmasını sağlayan hususlardan biridir. Buhari'nin başka bir rivayetinde gerçekten safların düz olması namazın mükemmel olmasını sağlayan hususlardandır. Ebu Mesud'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza başlayacağımız zaman omuzlarımız dokunarak şöyle buyurdu. Safları düzgün tutunuz, eğri büğrü yapmayınız. Sonra kalpleriniz de birbirinden ayrılır. Aranıza ayrılık düşer. Ergenlik çağına girmiş, aklı başında ve bilgili olanlarınız benim arkamda, onlardan sonra gelenler daha arkada, daha sonra gelenler de daha arkada dursunlar. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının namazda geride kalarak saf tutma eğilimini görünce şöyle buyurmuştur. Öne doğru gelin ve bana öyle uyun, arkadan gelenler de size uysunlar. Bir topluluk devamlı surette sevap ve ilimden geri kalmayı tercih ettiği sürece Allah da onları sevap ve her şeyden geri bırakır. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Erkeklerin en çok sevap kazanacakları saf ilk saf, en az sevabı olan ise son saftır. Kadınların saflarının en hayırlısı son saf, en az sevabı olanı ise ön saftır.